Bunu şey etmeyin yani, e, yansıtmayın lütfen.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kurban Bayramı'nın e, bütün İslam alemine, Türk ulusuna, Türkiye Cumhuriyeti'ne, bölgemize, Tekirdağ ilimize hayırlı olmasını temenni ederiz. Tabii e, biliyorsunuz Trakya'da üç gündür devam eden bir afet durumumuz var. Başta Saray ilçemiz, Çerkezköy ilçemiz, Çorlu ilçemizin beldeleri ve köylerinde olan bir durum var. Bu durumla ilgili olarak tabii zor koşullarda insanlarımız bayramlarını kutlayacaklar. Bizler üç gün boyunca onların yanında olmaya çalıştık, dertlerine ortak olmaya çalıştık. İnşallah bayram vesilesi, vesilesiyle bu insanlarımız da acılarını, sıkıntılarını bir nebze unuturlar ve aileleriyle birlikte güzel bir bayram yaşarlar. Bayram sonunda da, bayram sonunda da zararlarının giderildiği, ihtiyaçlarının karşılandığı kararlarla daha mutlu, daha güzel bir e, zamanı hep beraber yakalarlar diyorum. Şöyle diyebiliriz. Ona hiç kimse bir şey diyemez, karışamaz.